Kontrol ve Önleme Merkezleri CDC'den dikkat çekici bir açıklama geldi bugün. CDC Omikron varyantının 15 Ocak itibariyle Amerika'daki toplam COVID-19 vakalarının %99,5'unu temsil ettiğini söyledi. Ülkede 790 bin üzerinde günlük yeni vaka ortalamasına ulaşılmış durumda. Ancak bu ortalama 800 bin üzerinde de olabilir. Zira hafta başı Martin Luther King günüydü ve federal tatilde birçok eyalet yeni veri açıklamadı. Can kayıpları da son 2 haftada %54 artarak günde 1900'ü aştı. Ülkenin kuzeydoğusunda omikron vakası artık zirveye ulaşmış ve azalışa geçmişe benziyor. Mesela New York ve New Jersey eyaletlerinde ve başkent Washington'da ortalama günlük vaka sayısı geçen haftaya göre %31, %32 azaldı. Bu umut verici elbette ama Amerika genelinde koronavirüsü hastalarının sayısı rekor düzeyde ve tırmanmaya da devam ediyor. En az 23 eyalette, özellikle Batı eyaletlerinde rekor sayıda vaka bildiriliyor. Koronavirüsüyle hastaneye kaldırılan ortalama Amerikalı sayısı 2 haftada %54 artışla 157 bine ulaştı ve bu sayı bir süre daha artmaya devam edebilir. Uzmanlar ölümler ve hastane yatışlarla ilgili verilerin vaka sayılarının yaklaşık 2 hafta gerisinde kalma eğiliminde olduğunu da söylüyorlar. Hastaneye yatış rakamları COVID-19'la ilgisi olmayan koşullar için hastaneye yatırıldıktan sonra korona testi pozitif çıkan kişileri de içeriyor. Bunu da hatırlatalım. 13 Ocak'ta sona eren hafta itibariyle yoğun bakım ünitelerinin ortalama %82'si dolu ve hastaneler yoğun baskı altında. Bazı hastanelerin yoğun bakım servislerinde açık yatak kalmadı. Sağlık çalışanları da virüse yakalandığından ya da pandemi nedeniyle istifa ettiğinden hastaneler personel sıkıntısı çekiyor. Halk sağlığı yetkilileri de her gün enfekte olan Amerikalıların sayısı tehlikeli derecede yüksek kalırken toplumun yeterli doğal bağışıklık oluşturduğunu, yani sürü bağışıklığına geçildiğinin garantisi olmadığı konusunda uyarıyorlar. Biden'ın sağlık danışmanı, kıdemli bulaşıcı hastalıklar uzmanı Doktor Anthony Fauci'ye dün Dünya Ekonomik Forumu'nda, çevrim içi forumda doğal bağışıklığın olacağı yılın bu yıl 2022 olup olmayacağı soruldu. Durumun böyle olmasını umardım ancak bu yalnızca bağışıklık tepkisinden kaçan başka bir varyant ortaya çıkmazsa mümkün dedi. Fauci pandeminin evriminin grafiğini çıkarmanın hala imkansız olduğunu söyledi. Ancak bazı uzmanlar Şubat, en geç Mart ortasında daha iyi bir duruma gelinebileceğini öngörüyorlar.